Mustafa. Sıkışma var mı onda?
Yok yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Beraber atlatacağız.
Hadi, hadi gel, sakin ol.
Gel, sakin. Gel, sakin. Çabuk dur.
Tutuyoruz, tutuyoruz, sen çık.
Hadi gel. Tamam, sakin.
Gel. Gel.
Hadi abicim gel.
Hadi. Hadi.
Yardım et. Yardım et.
Hadi. Ali abi sen kapıyı tut. Ali abi sen kapıyı tut. Tamam. Tamam. Sakin. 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 Al çocuğu.
Gel Mustafa.
Bırak. Kapıyı bırak. Bırak kardeşim, çek. Çekil.
Tamam. Hiç kep yok, kep.
Ben olayı görmedim. Polis ekip ve itfaiye ekibinin peşinden kendi özel taksimle geldim. Aracın denize uçtuğunu gördük. Vincimizi çağırdık. Acil müdahale yaptık, kurtardık. Genç bir çocuk, 20 yaşlarındaydı.
Peki niye attığı konusunda bir şey söylediler mi? Söylediler mi?
Vallahi kendisine itfaiye ekiplerine söyledi ama ben duymadım yani.
Direkt denize mi sürmüş?
Ailevi sorunları olduğunu söyledi.
Direkt denize mi sürmüş?
Evet, denize sürüklenerek denize atlamış buradan.
İntihar etmiş.
Artık onu bilemiyorum. Ailevi sorunları olduğunu söylemiş itfaiye ekibine. Can değil yani, normal bir ufak tefek şeyleri var. Kurtardık yani kendisini. Denizden balıkçı teknesi de ilk o görüyor zaten. O haber veriyor polis ekiplerine. İtfaiye, ambulansa. Onun sayesinde kurtardık çocuğu. Çok büyük geçmiş sadakası var burada.
Bak, işte buradan cayırdatarak geliyor. Buradan geliyor yoldan beri böyle. Sağ manevra yapıyor. Lastik izleri bu. Buradan lastik çektirerekten aşağı. Aynen burası.